Arkadaşlar 1960 yılında bir karşılaşma oynandı ve bu karşılaşma Mihail Tal ve Mihail Botvinnik arasındaydı. Tal Botvinnik'i yense de 1961 yılında yapılan rövanş maçında Botvinnik Tal'i ezici bir üstünlükle yenmeyi başardı. Şimdi biz 1961 yılına gidiyoruz. Botvinnik'in Tal'i nasıl yendiğini tanıklık ediyoruz. C4, at F6, C3, at C3, E6. Yine Nimzo Hint saldırısını görüyoruz. Nimzo Hint savunmasını görüyoruz. Nimzo Hint savunmasında hızlı bir gelişim yapılmak istenir ve gördüğünüz gibi arkadaşlar iki tarafta bir taraf vezir kanadından öbür tarafta şah kanadından doğru çok hızlı bir gelişim yapmak istiyor olabilir. D4. Şimdi burada Tal'in tercihi fil B4. Fil B4 ne işe yarıyor? Hızlı bir şah kanadı gelişimi tanıyabilir sizlere arkadaşlar. Böylece hemen bir şah kanadından rok atarsınız. Bunun sayesinde de daha rahat bir şekilde şahı güvenlik kontrolü altına alırsınız. Aynı zamanda bir taşı geliştirmiş olursunuz. Baştan da bir atı rahatsız etmiş olursunuz. Benim kapıda E3. E3 ne işe yarıyor? Sonra şah kanadından bir sürüş yaptı Botvinnik. E3 şu işe yarıyor. O da hızlıca birkaç hamle sonra filini sürecek, atını sürecek, rok atacak. Ama Tal burada kısa rok ile devam ediyor. Kısa rokla şahı güvence altına aldıktan sonra fil D3'ü görüyoruz. Hemen klasik bir gelişim hamlesi burada. Klasik bir gelişim hamlesi dedik ve gerçekten çok klasik bir <laughs> gelişim hamlesi. Acaba filin dubleleyecek mi bir sonraki hamlelerde falan diye düşünebilirsiniz. Bakalım, göreceğiz yani arkadaşlar. Şimdi burada D5. D5 genelde merkez yarma amacıyla oynanan bir oyundur. Ama bu şekilde Tal'in yaptığı şekil burada merkez yarma için değil, D'deki piyonları daha güzel bir sınırda yapmak. Bakalım kabul edecek mi? A3 fili rahatsız etmiş. D alır C4. D alır C4 Tal'den fil tedavisi.
Fil D4 ama fil de rahatsız. Şimdi arkadaşlar Tal fil fedası yaptı ama bu sefer nasıl geçmediğini görebiliyoruz. Bu sefer Tal'in fedaları Botvinnik'in karşısında çalışmıyor. Nasıl oluyor diye düşünebilirsiniz. Bakın Botvinnik fedası. Tabii ki de evet. Ama durmayacak. At F3. At F3 ile hızlı gelişimde o da rok atmak isteyebilir. Şimdi at C6 o da vezir kanadında atını geliştiriyor ama B4. B4 ile. Belki vezir kanadında bir tane daha bir oluşum olmuş olabilir. Filler de burada yama yaptırılmış topa benzeyebilir. Yaması olabilir o topu. Yani komik gözüküyor Botvinnik'in kısmı. Tal'in kısmı ise biraz daha sanki fedası kabul edilmemiş bir gibi. Ama sonra ne olmuş? E5. E5'te merkezi kontrol altına almış. Şimdi fil B2. Fil B2 atı rahatsız etmemiş. Atı daha kötü bir yere göndermemiş. Botvinnik. Arkadaşlar burada 10. hamleden sonra düşünmeye başlıyorum. Ne olacak? Nasıl olacak? Neden olacak? Şimdi bakın arkadaşlar. Burada gördüğünüz bir şekilde ilerliyor oyun. Ve bu oyunun kısmında şunu söyleyebilirim. Bakın, Tal kaçıncı hamleden rok attı, 6 hamle önce rok attı. Botvinnik'in halen merkezde. Eğer kaleyle eğer geliştirirse burada kale ama Botvinnik rok atmaya meyilleyebilir. Burada fil B2 geri dönerse. Burada rok atmaya meyillememiş, tutup fil C4 yapıyor. Fil G4 hızlı bir vezir kanadı gelişimi, ardından D5. D5'te atı rahatsız etmiş. At E7 kaçabilecek tek karemiz var zaten. Şimdi burada H3 yanıtını veriyoruz. Ve fili rahatsız ediyor. Fil D7 veya diğer bir alternatif uzayıp atı almak. Tabii ki de fil çiftliğinden vazgeçmeyecek gözüküyor Tal. Bakalım devamında ne olacak, nasıl olacak, neden olacak? Neyse anladınız siz. Şimdi arkadaşlar burada duble fillerimiz var. Ama hala bakın kaç hamle olmuş Tal rok atı. Tal rok atı. Tal rok atı.
Ama hala kalesini kale E8, E8 kalesini falan göndermemiş. At G5. At G5 zayıf atı tekrardan hayata döndü. Ama kısa rok da atabilirdi burada. Bakalım. At G6. Bitirici taktik vuruşunda yine kaçırıyor diyeceğim de arkadaşlar. Kaçıncı hamledeyiz ya? Kaçıncı hamledeyiz ya? At E6. Ya vezir ya kale. Fil D6. Fil D6. Fil D6 ve şah H8. Şah H8 ne yapıyor? Tal belki şahını köşelemiş ama bu ne bileyim. Sen filmi feda et. Evet aynen feda et. Şimdi birkaç hamle geriye sana ne olmuş? Plan yapma görüntüsünü bak. F D6, D R6, Şah H8 ve şimdi fil. Öyle her zaman şahı köşelemeyeceksin. Tal bak ne kadar büyük bir geçer yaptı. E D7 fil fedasını Botvinnik kabul etmiş. Ama fil fedası bu sefer tutmadı. Vezirin D7'ni ardından sonunda bir kişi de vezirini oyuna soktu. Güzel. Şimdi arkadaşlar Botvinnik uzun zamandır yapmadığı şu girişimi kısa rok. Sonunda Botvinnik rokunu attı, kurtuldu. Ama şahını köşelemeyecekti. Çünkü aynasının kendi başına da gelmesini istemez herhalde diye düşünüyorum. Zaten şahı köşeleyince iyice saldırabilir. Bakın bu iki at. Ay bir at, bir vezir, iki fil tarafından şah her türlü kovalanabilir. Şimdi dat cak diye oyuna geçti vezir. Böyle gır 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 dağıtı olur mu yani? Bunu geçenki videomuzda da yapmıştık bu komik espriyi. Şimdi arkadaşlar burada vezir F5 ne yapmaya çalışıyor acaba? Veziri oyuna soktu ama vezir şimdi ortalıkta dans etmeye başladı. Sakin durmayacak. Bakalım. Alt D5. Botvinnik de çok iyi oynuyor yani. Sal sakin durmayacak dedim de. Valla Botvinnik Tal'in vezir dünya turuna çıkartıyor şu an. İşte bu yüzden dedim ben. Tal'in kazanacağını söylemek için falan demedim.
Şimdi burada piyon olmasaydı örneğin atı G4 gelip F2'den mat isteyecekti ama birkaç hamle sonra mat isteyecekti. Şey isteyecekti pardon. Ama orada piyon var. Bunun üzerine yapılan hamle şu. At G8. Tal'in geçici bir at manevrası ama bu çok daha karmaşık ve çok daha hatalı bir şey. Aslında iyi bir hamle. Yani güzel bir hamle ama Botvinnik bitirici taktik buluşuyla geliyor. Yani bunu fark etti tabii ki de. Vezir C4. Değişelim mi? Bakalım. Yok kardeşim diyor. Vezir C2. Vezir E2. Değişelim mi? Vezir F5. Vezir G4. Değişelim mi? Arkadaşlar. Suat'la Veysel abiye döndü durum. Böyle birbirlerini kovalıyorlar. En son hamle tekrarıyla berabere olacak diye düşünebilirsiniz. Arkadaşlar, bu nasıl bir vezir değişme isteğidir? Botvinnik'in bu değişme şeyi nedir arkadaşlar? Vezir C2. Tekrardan vezir E2. Hamle tekrarıyla berabere doğru gidiyoruz. Vezir F5. Değişelim mi, değişelim mi, değişelim mi? En son bitti o işler. Şimdi burada ilginç bir hamle. Eşit hamlesi. Vezir rahatsız. Bu sefer değişelim mi yaptı. Tamam. Tal dedi ki yoruldu. Sana değişelim mi yasak. Şimdi Vezir D7 kaçmış zaten. Başka kaçacak yeri mi vardı? Burada vezir D7 kaçtıktan sonra size şuna soruyorum. Size soruyorum. Kim kazanır? Tal mi? Botvinnik mi? Bakalım göreceğiz. Nasıl göreceğiz? Neden göreceğiz? Niye göreceğiz? Yani bir şekilde göreceğiz. İşte ben ne bileyim yani. <laughs> Neyse arkadaşlar. Kale AD1'in ardından kalesini son olarak geliştirdi. Kıpırdamayan son taşını da geliştirdi. Onu soktu. Bakalım kale AD8. Hop, taklit olmaz ama işte. Taklit olmaz ama.
Şimdi arkadaşlar böyle çok köşelenmiş değil yani. Sana at F6 falan yapmadım. Değişelim, sen de karşılıklı bir değişelim yapsaydın. Zaten şah köşelenmiş olur yani. Ama şöyle bir sıkıntısı var. Bu köşelenmiş. Şimdi görüyorsunuz ya arkadaşlar. Bir bakın. Şahın bulunduğu çapraza bakıyor. Fark ettiniz mi bilmem ama şahın bulunduğu güzel çapraza bakıyor. Şah hücum edecekmiş gibi duruyor. Ki öyle de gözüküyor. Vezir G4. Vezir G4 ne yapıyor arkadaşlar? Hatta ben bir videoyu durdurup şu kalan şeyi sileyim. Evet, sildim arkadaşlar. Burada vezir G4 yapılmış. Yine değişelim mi? Değişelim mi? Hayır. Vezir E8 kaçmıyor. Şimdi G3. G3 yine piyon söküşü yapıyor. Ama kale hala geliştirilmedi Botvinnik tarafında. Tal'in de geliştirilmedi, o ayrı konu. Bakın iki tarafta aşırı sıkışık pozisyonda oluyor ama Tal taşlarının hepsi birbirini tepiklemiş durumda şu an. Yani bu da Botvinnik'e bir avantaj sağlayabilir. Evet. G3'e geri dönersek. At H6. Tahtanın köşesinde sıkıcı, hiç yaramaz bir at duruyor. Tabii ki de vezir G5 eşittir. Atı açmaza aldı. Yoksa şimdi at açarak kaybedecek. Göreceğiz, bakacağız. En iyi olan neyse onu bulacağız. Arkadaşlar çok ilginç bir şekilde devam ederken oyunumuz. İşte görmek istiyorum ki Botvinnik çok başarılı bir şekilde ilerliyor. Ama hadi vezir kırmızı kalemi geliştirdiniz diyelim. Madem o zaman neden şah kalelerini geliştirmezdi, ok attığınız kaleyi geliştirmez? Bakın bir taraf vezirler, kaleler, atlar birbirini tepikliyor. Bir taraf şahını köşelemiş. Bir taraf kalesini geliştirmiş. Bir taraf tanktan. Şimdi arkadaşlar burada devamında 27. hamlede şöyle olaylar başlıyor. Tuhaf hamleler, tuhaf olaylar oyun sonuna yaklaşırken. Şimdi at G8 yapıldıktan sonra ne oldu?
Vezir E2. Bitirici taktik vuruşu 28. hamlede. İşte bitirici taktik vuruşu bu. İşte bugünkü bitirici taktik vuruşu bu. Ama bunu kaçırıyor. Ve şimdi Tal at 6 ve şimdi at G. Şimdi arkadaşlar burada bu bitirici taktik vuruşu kaçırılmış ama hala çok güzel bir hamle. Botvinnik'in de eline sağlık vallahi ama. Şimdi burada at E3 ile açarak sanki fili mi istemiş o diye düşünebilirsiniz. Bakalım. At H6, at H6 ile geri dönüyoruz. Kaldığımız yerden yine tahtanın köşesi sıkıca geliştirilmesi. At G4. Bu da bir F2 hamlesi. Ancak artık sonu gelmeye başladı sanki bizim ya. Baksanıza şu pozisyona. Biri yenilecek sanki. Birbirine tepikleyen taraf mı? Tabii atlar artık tepiklemeden çıktı da. Botvinnik yine değişelim yapıyor. Bakalım. Hadi lan değiştik değiştik diyor Tal. At alır G4, T alır G4. Şimdi arkadaşlar şu anda Tal'in değişelim, yani Botvinnik'in değişelim bir sonucu kabul edildi. Evet arkadaşlar hapşırdım. Şimdi at C6 yine tuhaf bir hamle, ilginç bir hamle, ne yapacağım anlayamadığımız. Şimdi ne olacak? Bundan sonraki hamleler çok karışık, kritik olur. Şimdi Tal tarafından verilen yanıtların hepsi zor olacaktır. Çünkü şah G2, şah G2 ile beraber şahını çok güzel çekti. Fil E7 değişelim mi? Fil D5 no no. At D4 vezir rahatsız edildi. Bakalım fil D4 oldu. Şimdi tabii ki de şimdi burada direkt kale alır D4 yapabiliriz arkadaşlar. Ama bu başka şeyleri de götürebilir bizi. O yüzden kritik konulara geçebiliriz. O yüzden burada fil C4 Botvinnik'ten en iyisi bu yani. Ne diyelim? Bitirici taktik vuruşu.
Oldu bitti. C5 piyon kadar. Değil. Pardon, değişim. B5 kaçmış. Şimdi fil F6 bitirici taktik vuruşun son kaçıracağı kısmı 36. hamledeyiz. Ve şimdi çok yanlış bir hamle geliyor Tal'den. Ama ilk bir Botvinnik'in hamlesi falan mı baksak? Tabii ki de bakacağız. F4 yapmış Botvinnik. Yani bu en iyisi. F4 ile kalenin önündeki piyon sürüyor. Ama kalenin aktifliği yok. Vezirin aktifliği bir zamanlar vardı. O da aktif satrancı biraz. Şimdi arkadaşlar 37. hamlede Tal'in oyunu terk ettiğini söylemek isterdim. Ama Tal birkaç hamle daha direnmeye devam edecek gibi gözüküyor. Ama yanlış. D3. Şimdi kale D3, kale D3, kale D3'ün ardından burada olaylar 39. hamlede karışmaya başladı. Çünkü bakın vezirin aktifliği siyahların tarafında 0. Ama çok güzel taşları var. Burada beyazların. Şah karesi hiç oynanmadı ama karşılığında başka şeyler çekiyor. Şimdi burada fil D4. Fil D4 ne işe yarıyor diye sorarsanız öyle sıradan bir tane hamlenin teki işte. Şimdi arkadaşlar böyle 40. hamleye girdik. İyi ki doğdun 40. İyi ki doğdun 40. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Evet arkadaşlar şimdi burada E5 yapmış. E5. Geçerimi süreceğim, geçerimi süreceğim diye alay çekiyor Botvinnik. G6 yani başka çözüm yok. Her şey zorunlu. Şimdi kale H1. Şah kanadı kalesi eninde sonunda oldu. Ve şimdi şah G7. Şah G7. Ama artık çok geç. Çünkü vezir E4 ve B6'nın ardından burada videoyu durdurup düşünebilirsiniz. Çok güzel bir hamle geliyor. Fil C4. Yapılacak ne var? Çünkü Botvinnik'in taşları, materyalleri adeta ateş ediyor. Yapılabilecek çok da bir çözüm yok yani. Oyunu terk etmiş. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir videoda yine ilginç analizler yapacağız. Hoşçakalın.